Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ben ÇAREDER Başkanı Gökhan Arslan. Derneğimiz Çevre Aile Rehberlik Eğitim Derneği olarak geçmekte. Her sene Ramazan aylarında ihtiyaç sahipleri vatandaşlarımıza evlerine giderek bizzat koli ve erzak yardımı yapıyoruz. Bu Ramazan'da da öncelikle Ramazan öncesi dünyanın en büyük felaketlerinden biri olan depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kalanlara sabır diliyorum. Bu sene Ramazan öncesi hemen yapacağımız yardımları deprem bölgesine gönderdik. Oradaki vatandaşlarımıza ulaşmasını sağladık kaymakamlıklarımızın vasıtasıyla. Bu akşam da Ramazan-ı Şerif'in vasıtasıyla arkadaşlarımıza, dostlarımıza, yönetim kurulumuza bir iftar programı verelim dedik. Bu iftarda bir araya gelelim, istişarelerde bulunalım istedik. Şimdiden Kadir Geceniz mübarek olsun ve bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.